Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün farmasinin güllü kil maskesini deneyeceğiz. Kuzenim bizimle beraber. Kutusunu da açmadım. Sizinle beraber açacağım ve uygulamasını sizinle beraber yapacağım. Sonuçlarını da sizinle paylaşacağım. Çok memnun kalarak kullandığım bir ürün. O yüzden sizinle paylaşmak istedim. Maskeyi uygularken yüzünüzde kesinlikle mimik hareketler yapmayın. Yüzünüzü olabildiğince serbest bırakmaya çalışın. Yaklaşık bir otuz dakika böyle bu şekilde bekleyeceğiz ve arkaya doğru yattığınızda yüzünüz biraz gerilecek, sıkılaşacak. Evet, süremiz doldu. Gördüğünüz gibi maske gözeneklerin içine içine işlemiş. Bunlar kesinlikle dökülmedi arkadaşlar. Bildiğim maske içine doğru işlemiş ve yok olmuş. E, kil maskesinin özelliği bu zaten. Gözenekleri işliyor. Yıkadığınızda gözeneklerle beraber açılıyor ve yumuşacık bir cildiniz oluyor. Şimdi yıkayalım yüzümüzü. Evet, yüzümüzü iyice bir temizledik. Ilık suyla yıkadık ve ıslak bir havluyla da yüzümüzü kuruladık. Kesinlikle çok baskı uygulamadık. Şimdi arkadaşlar maske kullandıktan sonra öyle bırakıyoruz yüzümüzü ama asıl önemli olan şey nemlendirici bir krem uygulamak. Biz Aynı Sefa serisinin yüz kremini kullanıyoruz. Çünkü e, sarı gördüğünüz her şey farmaside kuru ciltler içindir ve bizim cildimiz de kuru olduğu için şimdi yüzümüze uyguluyoruz. Yani maske yaptığınızda yüzünüzdeki gözenekleri açıyorsunuz ve bu gözenekleri temiz bir kremle doldurduğunuzda onu da emdiği zaman yumuşacık bir yüzünüz oluyor. Yani ilk kullanımda bile hafif de olsa etkisini görüyorsunuz. Zaten yüzünüzdeki farka bir ayın sonunda siz bile inanamayacaksınız. İnanın çok güzel. Şu an ışıktan dolayı pek net görünüyor mu bilmiyorum ama e, videonun başına bakın ve videonun sonuna bakın. Zaten siz de farkı göreceksiniz. Sivilceler var mesela ufak. Onlar bile yumuşamış. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederiz. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız videolardan haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.